4. Mustafa ile şimdi Yeniçeriler yamaklarla falan, Kabakçı Mustafa ekibiyle falan koalisyon kurdular. Selim'i tahttan indirdiler. Sen artık halife olamazsın. Ha, hilafete haiz bir insan değilsin. Hilafete haiz bir insan değilsin dediler. Sonra ne oldu? Selim'i kafese kapattılar. 4. Mustafa da tahta çıktı. Hatta o sırada tahttan indikten sonra 3. Selim ile 2. Mahmud'un beraber Raşid tarihini falan okudukları, sohbetlerde bulundukları yazıyor. Artık oralarda ne konuştuklarını bilmiyoruz. 4. Mustafa tahta ve burada bir ayan faktörü ortaya çıkacak. Bu Nizam Cedid Ricali dedik ya, isyan sırasında bunlardan bazıları öldürüldü ve bazıları da kaçtılar. Evet. Rusça'ya gidiyorlar ve orada Alemdar Mustafa Paşa'ya sığınıyorlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu ekip işte o devşirme olmayan tipte bir ekip. İşte bu Sır Katibi Ahmet Faiz Efendi olsun, Valide Ketüdalar, kimisi kölelikten gelme, normal kölelik ama devşirme değil yani. Kölelikten gelme, kimisi basit bir okçuydu mesela, okçuluktan gelme. Selim görüyor, beğeniyor falan. Efendim yani çok alt, avam takımından gelme adamlardı. Bir anda yükseldiler, şatafat ve zenginliğe kavuştular. Ve bunu halkın gözüne soka soka da yaptılar vesaire. Ve belli bir kısmı da burada öldü. Aslında burada özne Selim değil, Selim bir nesneydi. Yani Selim gitti, bu ibare vardır. Mahmut olsun, fark etmez, içlerinden diyenler var bunu. Mahmut tahta geçtiği sırada. Alemdar'a sığındılar ve Alemdar'ı ikna etmeye başladılar. Burada tabi rivayetler çok muhtelif. Kimisi diyor ki Alemdar Mustafa Paşa bir ayandır.
Kimdir bu Alemdar?
Ayanlar biliyorsunuz devlet tarafından belli statüleri olan yerel güçlerdir. Yerel hanedanlar da diyebiliriz bunlara. Bunlar devletin merkezdeki otorite, çevredeki otoritesinin sarsılıp daha merkeze doğru yaklaşmaya başladığı ve artık çevrede düzeni, vergiyi toplayamıyor, askeriyi celbedemiyor olduğu hengamede buradaki yerel güçler, eşraf, ayan, müteayyin falan da derler bunlara. Bunlar, bu çevre faktörleri güç kazanmaya başladılar ve bunlardan da en önemlilerinden birisi de Alemdar Mustafa Paşa'dır. Alemdar Mustafa, şu da var. Bu çevre faktörlerinin normalde statükoyu bunların da devam ettirmesi gerekmektedir. Nizam-ı Cedid gibi bir tırnak içerisinde yenilikçi, reformcu bir yaklaşım ya da ordu sistemine ayanların da karşı durması gerekmektedir. Ama ne hikmetse Anadolu ayanlarından buna destek verenler var. Ki Kadı Abdurrahman Paşa Nizam-ı Cedid ordusunun başında onların da desteğini alarak da biraz işlere girişti. Bir de bu Rumeli'dekiler çoğunlukla muhalefet ederlerdi ama ne hikmetse Alemdar Mustafa Paşa da bu fikirleri bir anda kabule başladı. Muhalifti diyebiliyoruz. Burada işte rivayetler muhtelif. Kimisi diyor ki Fransızlar devreye girdiler Selim'i tekrar tahta çıkarmak için. Kimisi İngilizler devreye girdi diyor. Kimisi Nizam-ı Cedid Ricali Alemdar Mustafa Paşa'yı ikna etti diyor. Ki bu Fransız-İngiliz meselesi rivayeten vardır ama çok, çok altını doldurabileceğimiz bir iş değildir. En büyük, en fazla kullanılan rivayet yekûnu Asım'ın da naklettiği üzere Rusça kaçan Nizam-ı Cedid Ricali'nin Alemdar Mustafa Paşa'yı ikna etmesi üzerine kurguludur. Bir rivayette, benim kendi kullandığım rivayet, Selim'in içeriden haber gönderip gel beni kurtar dediği meselesi vardır. Bunların hepsini ihtimaller dahilinde sayıyoruz fakat burada bir katiyet yok. Ama vaka var. Ne o? Alemdar Mustafa Paşa bir nevi sulh olmadığı hengamede, savaşın durduğu hengamede İstanbul'a doğru ordusuyla yürüdü ve 4. Mustafa'yı tahttan indirip Selim'i tekrar tahta çıkarmak istedi. Topkapı Sarayı'na geldi, bastı. Önce Sadrazam'ın elinden mührü aldı vesaire. Topkapı Sarayı'nı bastı ve 4. Mustafa'nın da tıpkı Selim'in ekibi olduğu gibi bir ekibi vardı. 4. Mustafa'nın ekibi de öyle halktan gelme, köle, kimisi Afrikalı, kimisi şu bu falan bir ekipti. 4. Mustafa'nın ekibi de baktılar ki taht artık kaybedilecek ve Selim'i ve Şehzade Mahmud'u öldürmeye karar kıldılar. Ve burada hemen hareme giderek Sultan Selim'le Sultan Mahmud kimi rivayette aynı yerdelermiş, kimi rivayette namaz kılıyormuş, kimi rivayette farklı yerdelermiş. Çok muhtelif. Efendim Sultan Selim'i zoraki çıkartarak Bostancılar da işin içerisindedir burada. Ki bir rivayet 4. Mustafa'nın bizzat öldürmeye gittiği de söylenir. Burada Sultan 3. Selim'i katletmişlerdir. Hayalarını sıkmışlardır, şiş sokmuşlardır. Hatta ölmeden evvel bir bostancı başının Selim'in artık can havliyle elini tutup elini bus etti diyor. Ruzname de bu, devletin kendi resmi kaydında. Elini öptü, aman bana kıyma dediğini ve bu ruznameyi yazan kişi bu sahneyi kimden duyduğunu söylüyor biliyor musun? Şehzade Mahmud'dan duyduğunu söylüyor. O sırada daha Şehzade Selim'i öldürürken uzaktan bakıp bu sahneye daha sonra sultan olacak 2. Mahmud bizzat şahit oluyor ve bu olayı bunların yaptığını bak böyle oldu yaz diye ruznameciye kendi şahitliğini anlatıyor.
Ve Selim katledildikten sonra adamlar ikinci olarak Mahmud'u katletmeye gidiyorlar. İşte burada bir Cevri Kalfa meselesi vardır. Bu da bir bizim şeyde geçer. Tayyazade Ata'da geçer. Onun haricinde Cevri Kalfa geçmez. Onu da söyleyelim. İki tane lalası Amber Ağa'yla unuttum şimdi diğer ismini. Birazdan aklıma gelir. İki lalası onu kaçırdığı ki bu işte şeyin kubbeye çıkması falan rivayetleri vardır ya 2. Mahmut için. Bu rivayetlerin kimisi 3. Selim için de var. O da kubbeye çıktı, kaçmaya çalıştı, getirdiler falan. Çok karışık bir rivayet yekûnu vardır elimizde. Ben olabildiğince anlaşılabilsin diye anlatmaya çalışıyorum. Daha sade. 2. Mahmud'un kapının sövesine başını çarptığı ve yaraladığı veya Ebe Selim'in arkadan hançer atıp kolunu yaraladığı rivayetleri var. Cevri Kalfa'nın külleri alıp adamların üzerine atıp onu kaçırdığı veya Lalaları tarafından 2. Mahmud'un adamlar gelmeden kuşhaneye götürülerek gizli bir mahzene kapatılıp ölümden kurtarıldığı farklı rivayetler yekûnu olmakla birlikte bir şekilde kurtuluyor. Böyle söyleyelim burada. Ben o Cevri Kalfa rivayetine çok itibar etmiyorum. Biraz tiyatral bir rivayet çünkü. Yani adamlar orada kalabalık bir ekip. 30-40 kişiden fazla, yani orada bir tane kül attım, kurtuldum falan, biraz sıkıntı onlar. Selim katledilirken muhtemel kendilerine de işin geleceğini görüp kurtarmış olmaları gerekir. Mantıken böyledir ama bilmiyoruz. O yüzden kesin bir şey diyemeyiz. Alemdar sarayı basar, Mahmut öldürülmeden Mustafa'yı alır. O bütün şeyleri, nedir o? Mustafa'nın yadigarlarını, adamlarını kılıçtan geçirirler, yakaladıklarını efendim. Ve Mustafa'yı da kafese korlar. İkinci Mahmut tahta böyle geçer.